Uzmanı kendisiyle neler yaşanıyor, ne gibi sorunlar var, nasıl tedaviler yapılması gerekiyor.
Sanırım hanımların dikkatle izlemesi gereken bir program olacak. Konuğumuza merhaba deyip hemen röportajımıza başlayalım.
Kimliği ortaya koymak durumundasın. Bu da bir yerden sonra artık çok keyifli gelmemeye başladı bana.
Bir yandan pandemiyle mücadele devam ediyor ama türlü tedavi bulunamıyor. Ama korunmaların en başında da tam da ruhun dinlediği müziklerle ilgili gerçekten uluslararası alanda da
Harika. Biraz detaylandıralım mı onları?
Tabii ki.
Şirketler için işte atıyorum o kınaları nerelerde yapıyorsunuz?
yükselirken tabii ki çok da sıkıntılar var.
Tabii. <laughs> Var, evet.
Değil mi? Instagram üzerinden.
Çocukların etkilendiği bir süreç oldu.
Özellikle Türkiye'de.
Çünkü okullarından, sosyal hayatlarından oldular. Aslında tam da bu...
Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda çok önemli bir konuğumuz var. Çünkü dünyada markalaşmak nasıl oluyor? Türkiye'deki markaları dünyaya nasıl taşırız? Türkiye'de verdiğimiz hizmetleri nasıl tanıtırız? Hem bunları konuşacağımız, hem bu zamana kadar neler yaptığımızı bu konularda konuşacağımız bir konuğumuz var. Dünya Markalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Umut Çınar konuğumuz. Kendisine merhaba deyip hemen programımıza başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz Umut Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler.
Çok heyecanlı bir konu benim için de.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten sağlık turizminde çok yol aldık.
Evet.
Siz de bu katkı verenlerdensiniz. Hem onu konuşmak istiyorum, hem bu yaşlılar, engellilerle olan projeler, bir sürü konu var aslında ama hemen Dünya Markalar Derneği'nin hedefleri, neler yapıyor, çalışmaları, onları konuşarak başlayalım.
Kesinlikle.
Sonra diğer hizmetlerden konuşalım.
Teşekkür ederim. Markalaşma bildiğiniz gibi dünya açısından da çok önemli. Biz markalaşmaya sürdürülebilir olmasından başlayarak markalaşma süreçlerini ülkeler bazında inceleyen ve bu süreci takip eden tek kurumuz. Çünkü ilk önce ülkelerin markalaşması lazım ki kendi ülkenin içerisindeki markalaşan değerleri markalaşabilsin.
Hı hı.
Biz markalaşmayı 3 konu adı altında birbirine bağladık. Birincisi, markalaşmak için ülkenin güvenliği çok önemli olduğu için savunma sanayi.
Hı hı.
İkincisi, sağlık turizmi çok iyi, çok iyi ve çok önemli olduğundan dolayı hastane bazında medikalleşme. Üçüncüsü de bunları birbirini tamamlayan yeni çıkacak olan markaların sürdürülebilirliği veya büyük markaların devamını sağlaması için kendi içerisindeki uyumlarını koordine ediyoruz. Bu yüzden de markalaşmak dünya açısından ve Türkiye açısından çok önemli. Projelerimizde de bunları birinci noktaya taşıyoruz.
Harika.
Peki neler var aktif olarak? Makro düzeyde neler yapıyorsunuz? Mesela yurt dışında konferanslar, seminerler, toplantılar.
Kesinlikle bunun için 10 yıldır yürüttüğümüz Dünya Markalar Zirvesi var. Dünya Markalar Zirvesi'nin World Brand Summit adı altında 2011 yılında Las Vegas'ta ilk etkinliğini yaptık ve bugüne kadar dünyanın 10 ülkesinde çeşitli başlıklar adı altında topladık. Ama değişmeyen 3 başlığımız oldu. Bir tanesi sağlık turizmi, bir tanesi savunma sanayi, bir tanesi de ülkelerin markalaşması. 10 yıl içerisinde tecrübelerimiz bize şunu gösterdi ki son dönemde de ülkemizin yaşamış olduğu kozmopolitik ve coğrafi konumdan dolayı önemi ve bu savunma sanayindeki attığı adımların diğer ülkeleri de nasıl etkilediğini ve oradaki ne yazık ki savaşın hiç kimse olmasını istemez ama kendi yurdunu savunmak için bazen bu savaşların olduğunda eğer silahlı güçlerin ne kadar kuvvetliyse yapılabileceklerini gördük. O yüzden teknoloji çağındayız. Bu çağa ayak uydurmanın dışında aynı zamanda kendi ülkemizin ve sınırının güvenliğinin korunması için de siber yazılım başta olmak üzere savunma sanayinde, sağlık turizminde çok önemli çalışmalar yaptık. Bu tecrübelerimizi de ülkemize aktarıp Orta Doğu'nun ve Avrupa'nın merkezi haline getirmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gelecek sene pandeminin Allah izin verirse bitimiyle birlikte Delaware eyaletinde 2021 senesinde Dünya Markalar Zirvesi'nin Amerika'da bir Türkiye grubu olarak 23 ülkeyi Cumhurbaşkanı ve Başbakan düzeyinde ağırlamak üzere kendi ülkemizden yüzlerce iş adamı ve devletimizin desteğiyle Amerika'ya gidiyoruz.
Harika. İnşallah iyi geçer. Şimdiden ben de söyleyeyim.
İnşallah. Bunların çalışmaları, ön çalışmaları da İstanbul'da olacak tabii zirvenin çalıştayları.
Hı hı.
İstanbul bence dünyanın en önemli merkezlerinden bir tanesi ve bu merkezi dünyayı çok daha iyi tanıtıp çok ciddi ticaretlerin çıkmasını sağlayacağız face to face.
Kesinlikle.
Çünkü bu pandemiden sonra özellikle bu teknik kısımların üstünde durulduğu zaman dünya sizi tanıyabiliyor. Yapabileceğiniz her hareket size çok fazla bir katkıyla geri dönebiliyor.
Evet. Maalesef ki işte barışın bedeli savaşmaktır diye boşuna söylememişler.
Kesinlikle bu çok özel, özel bir laf. Çok özel bir laf.
Kesinlikle. O yüzden savunma sanayi güçlü olmak, bunu pazarlayabilmek ayrıca çok önemli gerçekten.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve çok özel bir bilgiyi size vermek istiyorum. Baktığınızda dünyada iki sektör, esas üç sektör çok önemlidir. Bir tanesi savunma sanayi, bir tanesi sağlık, bir tanesi de gıda sektörü.
Hı hı. Evet.
Ve son dönem içerisinde savunma sanayinin dünyada önemi arttığı için savunma sanayi, sağlığı ve Gıdayı satın aldı. O yüzden herkes ülkeler bazında çok dikkat etmeli ve bu ilişkileri çok sıkı tutmak zorundayız. Kendi Ar-Ge ekiplerimiz başta olmak üzere yediğimizden içtiğimize kadar bunların analizlerini çok iyi yaptırmalı ve çok iyi bu koordinasyon görevlerini kurmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biz Dünya Markalar Derneği olarak aynı zamanda yurt dışından Türkiye'ye gelecek veya Türkiye'den yurt dışına çıkacak insanlara bir lobicilik faaliyeti yapıyoruz. Bu köprü vazifesini çok iyi değerlendirip insanlara, kurumlara veya ülkelere kendi alanlarında maksimum faydayı sağlıyoruz.
Harika. Gerçekten çok önemli. Yani her çalışma memleket adına yapılan çok önemi var.
Kesinlikle.
Yani ne kadar etkili, ne kadar etkisiz olacağı bence tartışılmaz. Herkeste çünkü şöyle bir algı var. Ben her programımda söylerim hemen hemen sohbet açıldıkça. Bizde birazcık kendini beğenmeme var bazı konular. Yani beğenme olmasın.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne diyorlar? Biz yapabilir miyiz? Aşıyı biz bulabiliriz. Yani niye bulamayalım? Veya niye bu sağlıkta işte Türkiye çok iyi koronavirüsle mücadele ediyor dediği zaman yok canım bize ya niye ediyoruz? <laughs> Ya niye yapamıyoruz? Niye yapamayalım? İşte sonda gördük. Daha dün ben de izledim Azerbaycan'daki konuşmaları.
Kesinlikle, kesinlikle,
Orada savunma sanayinin önemiyle şu anda işte orada bir platform kurulmaya çalışıyor iş adamları.
kesinlikle. Esasında işte ülkenin markalaşma değerinin Azerbaycan'a vermiş olduğu destek, bu yakın komşularımızda Irak'ta, İran'da da olabilecek desteklerin yurt dışındaki en büyük grupların Amerika'nın ve Rusya'nın güdümünde olmadan hareket edebilme kabiliyetinin ne kadar önemli olduğunu gösterdi.
Evet,
Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Türk insanının geninde çok önemli bir özellik var. Yeter ki istesin. Yapamayacağımız hiçbir şey yok. Biz 76 ülkede danışmanlıklar veriyoruz. Hem markalaşma adı altında hem de sağlıkla ilgili. Ve şunu görüyoruz ki en son aşı dahil olmak üzere dünyanın gündeminde olan aşıyı görüyorsunuz ki Türk hekimlerimiz içinde bulundu.
evet,
O ülkelerin başbakanları ve cumhurbaşkanları bizim kendi vatandaşlarımızı tebrik ediyor. O yüzden bu çok önemli. Türk insanının isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Gittiğimiz onlarca ülkede şunu gördük ki hep kritik görevlerde, kritik yerlerde bizim insanımız var. O yüzden kendimize güvenelim ve gençlerimizin önünü açalım. Artık teknoloji çağı başladı ve artık bilek gücüyle savaşma ve amelelik dönemi bitti.
evet,
Artık teknolojik her şey.
evet.
O yüzden buradan da özellikle sizin vasıtanızla seslenmek istiyorum. Burada onlarca ülkeye bugünkü yaptığımız çekimler gidecek. Burada şunu söylemek istiyorum. Bizim yapmış olduğumuz sizlerle birlikteki tanıtımlar bile bazen çok önemli şeyleri tetikleyebiliyor. O yüzden çekinmeyelim. İnandığımız her davanın peşinde ülke ve vatan için koşalım. O zaman göreceğiz ki yapamayacağımız hiçbir şey yok. Önümüz çok açık.
Kesinlikle öyle. Ben de hep söylüyorum. Siz makro düzeyde işte böyle dernekler ama böyle mikroda da birebir yanımızdaki gençlerimize, arkadaşlarımıza hep bunları anlatmak gerekiyor.
Kesinlikle. Çok önemli. Kesinlikle inanmak çok önemli.
Birazcık etkinliklerin içeriğini merak ettim ben.
Nasıl işliyor orada? Her ülke kendi anlattığı sektörlerde tanıtımları, markalarını anlatıyor.
Tabii hemen küçük bir örnek vereyim.
Nasıl geçiyor içerikler?
Zirvelerimiz başlıkları da altında aynı bir bina içerisinde 3 başlık adı altında eşgüdümlü başlıyor. Herkes kendini ilgilendiren sektörün içerisine gidiyor. Yurt dışından gelen insanlarla Türkiye'de yapıyorsak Türkiye'deki iş adamlarını, devlet büyüklüklerini face to face, yüz yüze karşı karşıya getiriyoruz ve çok ciddi ticari anlaşmaların yapılmasını sağlıyoruz. Hem ülkeler bazında hem de şirketler bazında. Burada şunu unutmamak lazım. Bazen öyle bir şirket getiriyorsunuz ki know-how'ıyla size teslim ettiği zaman bu ülkede binlerce insana istihdam sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Biz senelerdir yapmış olduğumuz gizlilik anlaşmasına göre yapmış olduğumuz öyle danışmanlıklar oldu ki bugün binlerce insan Türkiye'de, binlerce insan da Avrupa'da çalışabiliyor. Burada tek önemli olan bir şey var. Doğru iş, doğru insan, doğru zaman.
Evet.
Bunları iyi organize ederseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Doğru insanı doğru zamanda getirmeyip doğru insanlarla da yan yana getirmezseniz hiçbir anlamı yok. Bizim en büyük görevimiz doğru kişileri yan yana getirmek.
Aynen öyle.
Küçük bir örnek vereceğim. Biz aynı zamanda Dünya Yaşlılık Derneği'nin de başkanlığını yapıyorum. Dünyanın en genç Yaşlılık Derneği başkanıyım. 2011 yılında kurdum. Şu anda 2020 yılındayız. Hala öyle. En genç başkanım. Ve şunu gördüm. Biz çok ünlü bir sanatçımız bize 5 milyon dolar para bağışladı. Biz derneklerimize bağış almıyoruz. Biz onu bir devletimizin bir kurumuna verdik ve şu anda Avrupa'nın en VIP huzurevini açtık. Ve bana hep şunu söylediler. Demek ki isteyince yapılabiliyor. Örnekleri var. Sonra bir iş adamı arkadaşım geldi. Dedi ki senin adın Umut, soyadın Çınar dedi. Umut Çınar adı altında biz engelli merkezleri açacağız. İsmini vakfeder misin dediler. 42 yaşında bundan 2 sene önce engelli merkezler için ismimi vakfettim. Şu anda 1200 engelli çocuk bakılıyor. Demek ki başka bir iş başka bir işi de tetikleyebiliyor.
Evet.
O yüzden 2015 yılında Yaşlılık Derneği markalaşınca ben dedim ki markalaşmak çok önemli. O yüzden Dünya Markalar Derneği'ni kurduk ama ana konularımızı baştan çok iyi belirleyince dünyada bir dev haline geldik ve şu anda ülkeler arası koordinasyonda Avrupa'nın en önemli kurumuyuz. 2021 yılında da İstanbul'da ve Amerika'da yapacağımız zirvede doğru kurumlarla, doğru insanlarla eşgüdümlü olarak kendi makamlarının karşılığında gelen Cumhurbaşkanı ise Cumhurbaşkanı, Başbakansa Başbakan veya bir bakansa bakan veya bir iş adamı ise iş adamıyla oturturarak çok önemli anlaşmalar imzalayacağımızı düşünüyoruz. Hedefimiz 68 milyar dolarlık dünya üzerindeki bir ticaretin hacmini belirlemek, savunma sanayi ve sağlıkla ilgili büyük protokolleri imzalamak ve şu anda 1,5 milyar dolarlık ön sözleşmelerimiz hazır.
Harika.
Yaşlılar köyüyle ilgili ben birazcık konuşmak istiyorum.
Evet.
Çünkü hep şöyle bir algı var. Şimdi benim de çok yaşlarım vardı ama bizim ülkemizde birazcık evde kendin bakacaksın. Huzur evine bırakmak ne demek gibi bir algı var.
Bravo.
Ama
Vardı diyeyim. Birazdan size örnekleriyle açıklayacağım.
evet.
Neden diyeceksiniz? Artık bizim huzur evlerimiz var.
Hı hı.
Bu huzur evlerinde eskiden 55 yaş üstü veya 65 yaş üstü insanlar kalıyordu. Şu anda bir huzur evimde benim 40 yaşından küçük insanlar kalıyor. Neden? Artık huzur evleri bakım evleri olarak da geçiyor.
Evet.
Ve emboli atmış, sakat kalmış, trafik kazası geçirmiş insanlar da artık huzur evlerinin içerisinde yoğun bakımlarda bakılıyor. Ve artık Alzheimer ve demans ne yazık ki çok erken yaşa geldiği için artık kalan yaşlı sayıları genç yaşa doğru dönmek üzere. O yüzden yaşlı huzur evleri demiyoruz biz, yaşam evleri diyoruz. Huzur evlerimizin içerisinde birçok genç arkadaşımızı da ağırlıyoruz. Ne yazık ki geçmişte olan 60-70 yaşında gözüken hastalıklar artık 40'lı yaşlara indi ve ne yazık ki bu insanlarla birlikte evlerinde bakılamadıklarından dolayı problem yaşanıyor. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Dünya artık yaşlandı.
Evet.
Türkiye başta olmak üzere bundan 10 sene sonra genç nüfus sayısı çok ciddi azalacak. Doğum oranları düştü, yaşlı sayısı arttı ve ortalama yaşam süresi uzadı. Eskiden bir parçamız vardı, yaş 35 yolun yarısı diye. Şu anda yaş 50 yolun yarısı diyemeyecek durumları görmeye başladık. Benim Nazilli'de Allah rahmet eylesin Ayşen Gruda ile birlikte çok etkinliklerim olduydu. Bir gün Ayşen Gruda dedi ki yaşlılara, sizin burada nasıl 100 yaşında yaşayabiliyorsunuz? Neden bizde İstanbul'da değildi? Onlar bize dedi ki temiz hava, ortam ve biz şükretmeyi çok iyi biliyoruz ve eşek bizim için çok önemli dediler. Çünkü küçük yollardan incirlerimizi taşıyoruz ama eşeğimizi kaybetsek bile üzülmüyoruz dediler. Olaya bakış açısı çok önemli. Bunu neden söyledim? Yaşlılık çok önemli bir süreç. Yaşlımıza sahip çıkmalıyız. Artık biz yaşlılığı şöyle konseptledik. Sağlık otelleri açıyoruz. Bir yaşlı geliyor, 7/24 odasının içerisinde her türlü hizmeti doktor dahil olmak üzere alıyor bu yaşam evlerimizde ve istediği zaman dışarı çıkabiliyor, sinemasına gidebiliyor, istediği zaman da oteli değerlendiriyor. Artık konsept buna döndüğü için ve kaliteli merkezlerin sayısı çok arttığı için Türkiye cazibe merkezi haline geliyor.
Evet.
Antalya'mız, Kaz Dağlarımız, Bodrum'umuz başta olmak üzere çok ciddi rakamlar Türkiye'ye göre ödenerek geliyorlar ama Avrupa'da 7.000-8.000 euro ödeyen insanlar Türkiye'de bunun maliyetleri çok düşük olduğu için çok kaliteli bir hizmeti 4 mevsimde alıyor. Düşünebiliyor musunuz? Avrupa'nın hangi şehrinde var? Yazıyla kışın aynı anda yaşandığı.
Mümkün değil.
Kaz Dağları'nda biz yukarıda karı görürken aşağıda denize girebiliyoruz. Böyle bir şey yok. Antalya için de geçerli.
Kaz Dağları zaten en büyük oksijen alanı yani gerçekten.
Dünyanın en büyük oksijen alanı. İnanılmaz. İnanılmaz. Bizim Medila diye bir sistemimiz var. Size anlatamam. Kaz Dağları'nın eteğinde hem denize hem ormana bakan ve arkanızı döndüğünüzde yapamayacağınız bir spor aktivitesinin olmadığı dinç yaşlar için inanılmaz merkezlerimiz var. Şunu bilmeliyiz. Biz Norveç'e gittiğimizde 6 ay gece.
Düşünebiliyor musunuz? İnsanlar bizim kışımızda, kış olduğu dönemde Antalya'ya geldiğinde oradaki güneşle sedef hastalıklarını iyi ediyorlar. Çünkü güneşe ihtiyaçları var.
Evet.
Biz cennette yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Bunları o kadar iyi anlatmalıyız ki sizler gibi değerli kanallarımızın desteğiyle tüm dünyada duyurmalıyız. Duysunlar, buraya gelsen daha Türkiye'nin nerede olduğunu bilmeyen insanlar da olabilir.
Evet.
O yüzden bu medyanın desteği inanılmaz önemli. O yüzden bize bu konuda söz sahibi verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, rica ederiz. Siz bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Tam onu diyecektim işte ben de, yani yaşlı ben evde bakarım ya olmuyor. Ben mesela kendi adıma yaşlansam kimse bana bakmasın. Ben orada hem sosyal olabiliyorum.
Çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli, çok önemli.
Çok önemli. Yani evde bir odaya kapatılmak var kendi evinizde. Yani kimse kahramanlık yapmasın.
Kesinlikle. Çok küçük bir örnek vereceğim. Çok doğru bir örnek verdim.
Buyurun.
Dünya çapında bir profesörümüzün annesi bizde kalıyordu.
Hı hı.
Ankara'da bir huzur evimizde. Sonra Amerika'da geldi. Kendisi annesini çıkarmak istediğini, oraya götürmek istediğini söyledi. Biz ona şunu söyledik. Burada mükemmel bir çevresi var. Sinema salonu, havuzu var içerisinde. Siz şatoya da götürseniz, çok varlıkta da olsanız tek kişi kalacak içeride.
Evet.
Bir tane hizmetçisi bile olsa sadece ona hizmet edecek. Çok büyük problem yaşarsınız dedim. Hayır dedi. Amerika'ya gittiler. 2 ay sonra beni aradı. Umut Bey, dedikleriniz o kadar doğru çıktı ki annem içine kapandı dedi.
Tabii.
Ve annesini tekrardan bize getirdi. O yüzden şunu unutmamalıyız. İnsan sevgiyle, sağlıkla, saygıyla yaşar. Bizim çok önemli bir atasözümüz var. Yaşlılık ikinci çocukluk yaşamıdır. Farkı yaşanmışlıklardır. Yaşlıyla çocuk aynı esasında.
Evet, evet.
İkisinde sevgi ihtiyacı var. Esasında yaşlının daha büyük bakıma ihtiyacı var. O yüzden vermiş olduğunuz örnekler çok doğru. Çok doğru tespitler.
Kesinlikle ben yıllardır ben de çünkü yaşlılarım vardı. Gerçekten evde çok zor.
Çok zor, çok zor.
Çok zor. Yani hem de bizim Türk insanıyla sizin biraz önce söylediğiniz o ülke markalaşması gerçekten çok önemli.
İnanılmaz. Aynen.
Şimdi herkesin kafasında çünkü diyorsun ki ya Amerika'da olur mu öyle şey diyorlar mesela ama neler olduğunu duyduk işte bu korona zamanı.
Ve şöyle söyleyeyim, huzur evleri terk edildi.
Terk edildi.
Bizde örf ve adetler o kadar önemli ki bizim ülkemizin gerçekten insanları dünyadaki, ben iddia ediyorum, en kaliteli insan.
Tabii.
Yaşlımızın hiçbir tanesini bırakmadık. Aynı sıkıntıların daha fazlası bizim ülkemizde olmadı mı? Oldu. Ama neden biz yaşlımızı terk etmedik? İşte geçmişten gelen genlerimiz, atalarımızın bize vermiş olduğu bilgiler, tecrübeler. Bunlar o kadar önemli ki tek bir şey söyleyeceğim size. Mesela örf ve adetlerimiz önemli olduğu için doğuda başta olmak üzere bazı kişiler annesini babasını bırakmak istemiyor. Onun için de biz bir çözüm yaptık. Yaşlı kreşlerini çıkarttık. Bu da Avrupa'da ve Türkiye'de uygulanabilir durumda olan bizim markalaşma değerimiz için çok önemli bir şey. Sabah annesini bırakıyor, akşam alabiliyor. Bunlar o kadar önemli ve o kadar özel şeyler ki tek sıkıntımız şu.
Evet.
Ne yazık ki dikkat etmemiz lazım. Alzheimer ve demans çok hızlı artıyor ve dünyada ne yazık ki ismi çok sıkıntılı bir şey. Hospice dediğimiz ölüm evleri var. Dünyada full dolu çalışan tek sistem. Artık son devreye girmiş, artık ölmek üzere olan insanların Bakılma ihtiyacı olan yerlere yatırıyorlar. Ağrısız ölümler için. Bakın sektörler nerelere döndü. O yüzden biz kendimizi yenilemeli ve ülkemizi bu turizmlere açmalıyız. Neden açmalıyız? Çünkü bizde istihdama ihtiyacı olan çok insan var. Bizim tek büyük eksiğimiz şu: her şeyi devletten bekliyoruz. Hayır. Biz hiçbir şey devletten beklemeyeceğiz. Her şeyi kendimiz yapabiliriz. Devletimize destek verelim. Bu ülkede 4 mevsim var. Sağlık turizmi başta olmak üzere savunma sanayi, markalaşma, bunlar çok önemli. Biz dünya deviyiz ve dünya devliğinde sürdürülebilir olmak için devam etmeliyiz. Orta Doğu'da, coğrafi konumda bizden daha önemli olan başka bir ülke yok.
Yok.
Biz baktığınızda Avrupa'nın da açılan yüzüyüz, Orta Doğu'nun da açılan yüzü. Biz yoksak bu coğrafyada çok büyük sıkıntı çıkar. O yüzden Türkiye ne kadar kuvvetliyse dünya o kadar kuvvetlidir. Bunu hiç unutmamak lazım.
Evet. Kesinlikle. Yani Türkiye'nin şu anda oturmadığı dünyanın neresinde bizim masa yok. Yani dün de ben Cumhurbaşkanı'nı izlerken inanın ben muhalefet bir adamımdır.
Kesinlikle.
Ama çok hoşuma gitti söyledikleri.
Çok, çok önemli.
Türkiye'de 100 bin Ermeni vatandaşı yaşıyor. Bizim Ermeni halkıyla hiçbir düşmanlığımız yok. Her an kapıları açabiliriz. Yeter ki onlar bir şeyler yapmak istesinler.
Çok güzel bir örnek. Bir tane benim çok Ermeni ve Yahudi dostum var.
Benim de ben Samatya'da doğdum büyüdüm.
Bir tanesi, bakın bir tanesi kalkıp da hiçbir şey oldu mu Türkiye'nin içerisinde? Olmaz.
Tabii.
Buradaki tek sıkıntı şu. Bazen bu siyasi operasyonlar, mesela Yunanistan, mesela Ermenistan, bu siyasi Fransa'nın en son yaptığı, Orta Doğu'na yansıttığı şeyler, bunlar o kadar global güçler ki. Çok küçük bir şey söyleyeceğim. Afrika'nın değerini dünya çok başta anladı. Bizim ülkemiz biraz geç anladı. Afrika önemli bir yer. Oradaki yeraltı kaynakları, yerüstü imkanları birçok ülkede yok. O yüzden biz son dönem içerisinde Afrika'da aktif olunca ne oldu? Hemen Fransa problem yaşadı. Fransa sömürgesi birçoğu.
Evet.
Irak'ta, İran'daki problemlerden dolayı birazcık güçlenince neler oldu? Azerbaycan'da neler oldu? Ama biz de bu sefer güçlenince, daha da önüme adamlar atınca neler olabileceğini hemen gördü herkes. O yüzden dün mesela çok önemli, Avrupa Birliği'nde herkes yaptırım kararı bekliyordu. Neden çıkmadı? Çünkü Türkiye kendini devamlı geliştiriyor. Ne kadar kuvvetliyseniz siz o kadar yurt dışında saygı görürsünüz. Bizim kendimize güvenmemiz ve o adımları atmamız gerekiyor. Sizin önderliğinizde de şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Özellikle görsel basın çok önemli. Bizi yarın itibariyle binlerce insan bu videoları izleyecek. Şunu unutmasınlar. Türkiye kendi toprakları içerisinde yaşayan onlarca ülkeyle geçmişte de çok iyi yaşadı, günümüzde de çok iyi yaşar. Hiçbir problem yaşamaz. Tek sıkıntımız yeter ki bize bir sıkıntı olacak şekilde dış mihrak güçlerin içeri girmemesidir.
Lafımın başında hatırlarsanız savunma, sanayi, sağlık dedim ama gıda da demiştim. O yüzden yediğimiz, içtiğimiz her şeye çok dikkat etmeliyiz.
Evet.
Kendi dünya çapında markalarımız var. Dünyanın en büyük et ve süt tesisi bizim ülkemizde, kimse biliyor mu bilmiyor. Ama bilen güçler o tesislere zarar vermek için neler yapıyorlar. O yüzden Konya'mızdan tutun Antalya'mıza kadar çok önemli. Kendi markalarımıza destek verelim. Bunları dünya çapında büyütelim. Ben en son Amerika'ya gittiğimde inanamazsınız. Bir sokağa girdiğimde kendi döner markamızı, kendi lokantalarımızı gördüğümde gurur duydum. Ama bazen insanlar görünce ne kadar şaşırıyorlar ve eleştiriyorlar. Eleştiri olacak ama güce saygı duyalım ve ülkemizi büyütmek için her şeyi yapalım.
Evet.
Sizlerle birlikte yapılacak her türlü etkinlik de bizim için çok önemli.
Aynen öyle. Sizin de öyle çalışmalarınızı o yüzden şimdiden kolaylık ve başarı diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne kadar bu memleket için çalışan varsa hepsinin de gerçekten desteğe ihtiyacı var. Hem makro hem mikro düzeyde. Yani onun için ben tek başıma ne yapabilirim diye düşünmeyin.
Kesinlikle.
Bir şeyler yapabilirsiniz.
İmkanı yok.
Bir yerden başlayabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
En kötü bir kişiyi kurtarmak bile.
Deniz yıldızının hikayesi benim hep söylediğim şeydir.
Değil mi?
Binlerce deniz yıldızı kenara vurmuş sahili. Bir tane çocuk tek tek atıyor. Dedesi geliyor diyor ki hangi birini atacaksın hadi gidelim diyor. O elindekini gösteriyor. Bir kişinin hayatı bile.
Bu kadar önemli.
O yüzden yaptığımız her etkinlikte biz bir tane yaşlının, bir engellinin, bir çocuğun hayatını kurtarmak için çalışıyoruz. Bir kişi bazen binlerce kişinin hayatını değiştirebilir. O yüzden çok önemli konulara değindik bugün. Herkesin bu konular üzerinde oturup düşünmesi gerekiyor. Bir kişi dememek lazım.
Evet.
Siber yazılım dediğiniz bir kişilik program bir ülkede 9,5 milyar dolara satıldı.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Teknoloji işte çok önemli. Bir eksik ayağımız şu teknolojiyle gıdayı da bir halletsek bizi daha kimse tutamayacak.
İnanılmaz. Evet, evet, evet. Çok çok önemli, çok önemli.
Umut Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten vakit ayırdığınız için buralara kadar geldiniz.
Mükemmelsiniz.
İnşallah çalışmalarınıza da başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı.
Sağ olun.
Ankara'ya da bekliyoruz sizleri.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten ülkelerin markalaşması çok önemli. Nasıl ki bir ülke dediğimizde o ülkede ise tamam doğrudur diyorlar. O yüzden aslında o ülkedeki içerikler hiç öyle değil. İnanın bana, Türkiye çok güzel yerlere gelecek. O yüzden hepimiz çalışacağız. Herkes taşın altına elini sokacak. Dernekleşeceğiz, teşkilatlaşacağız. Çok önemli. Bu memleket de kurtulurken Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde emin olun teşkilatlanarak kurtulmuş.
Bravo.
Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin.
Uzmanı kendisiyle neler yaşanıyor, ne gibi sorunlar var, nasıl tedaviler yapılması gerekiyor.
Sanırım hanımların dikkatle izlemesi gereken bir program olacak. Konuğumuza merhaba deyip hemen röportajımıza başlayalım.
Kimliği ortaya koymak durumundasın. Bu da bir yerden sonra artık çok keyifli gelmemeye başladı bana.
Bir yandan pandemiyle mücadele devam ediyor ama türlü tedavi bulunamıyor. Ama korunmaların en başında da tam da ruhun dinlediği müziklerle ilgili gerçekten uluslararası alanda da
Harika. Biraz detaylandıralım mı onları?
Tabii ki.
Şirketler için işte atıyorum o kınaları nerelerde yapıyorsunuz?
Gelirken tabii ki çok da sıkıntılar var.
Tabii. <laughs> Var, evet.
Değil mi? Instagram üzerinden.
Çocukların etkilendiği bir süreç oldu.
Özellikle Türkiye'de.
Çünkü okullarından, sosyal hayatlarından oldular. Aslında tam da bu